Sevgili seyirciler, Soma'da yaşanan facianın ardından başta Soma'da hayatını kaybedenlerin yakınları olmak üzere yurt genelinde ağır bir travma yaşanıyor. Peki bu acıyla nasıl baş edeceğiz? Bu zor sorunun yanıtını arayacağız güne bakışta şimdi. Çok değerli bir konuğumuz var. Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sağ olun efendim zaman ayırdığınız için. Şimdi e, dile kolay üç yüz bir candan bahsediyoruz. üç yüz bir e, işçiden bahsediyoruz. E, toplumsal bir travmaya dönüştü diyebilir miyiz? Siz nasıl görüyorsunuz hocam?
<clears throat> Bu özellikle medyanın bu konudaki insanların habere ulaşma talebi ve medyanın bu konudaki etkisiyle on bir Eylül olayları da aynı şekilde bütün genel bir travmaya dönüşmüştü. Yani normalde travmada travmayı birinci derecede yaşayanlar ve onun birinci derecede yakınları e, travma etkisinde kalıyor. Travma sonrası stres bozukluğu hastalığına yakalanıyor.
Evet, ama bu kez diyorsunuz.
Burada bu yani bizzat herkes kendi, yani mesela bizde bir hocamız derste ağladığını söylediler. Yani anlatırken yani ertesi gün derste şimdi oradaki çocukları, yetim kalanları, o perişan durumları gördükten sonra duygusal olarak etkilenmeyen insan az, çok etkilendi. Bu aslında kötü de değil, yani iyi bir şey. Travmanın yani travmanın yaygınlaşmasına sebep oluyor. Bu yeni çözümler üretme, yani bu konuda toplumsal talep oluşması, yani önümüzdeki daha iyi gidiş konusunda bunlar, bu travmalar birer fırsata dönüşebilecek şeyler. Bu nedenle
Peki travma, travma belirtileri nedir? Yani e, bir de hem Somalılar özelinde hem de e, toplumsal ölçekte ne tür riskler taşıyor bu travmalar?
tabii travmanın ilk başlangıcındaki o yirmi dört yetmiş iki saat içerisinde bir şok dönemi vardır. Şok döneminde yani kişi belirsizlik ortadan kalktıktan sonra, yani sevdiği kişi, yakını, kayıplarıyla yüzleştikten sonra protesto dönemi ortaya çıkıyor. Protesto neden oldu, olmalı hep suçluluğu arıyor.
Bir öfke var.
Şimdi burada mesela Marmara depremiyle bunun farkı, Marmara depreminde daha çok çökkünlük, depresyon vardı. Bunda öfke var. Çünkü Marmara depremi daha doğal afet. Böyle durumlarda yani binanın çürük olması gibi etkenleri var ama sonuçta temel olarak burada yani bu önlenebilir bir e, kaza mıydı?
Evet, kuşkusuz.
Bu konu önlenebilirdi bu. Bu nedenle burada ihmal araştırması çok ön plana çıktı.
Keza az önce arkadaşımız aktardı, adliyenin önündeler işçiler ve bir şekilde soru soruyorlar.
Hı. Tabii. Tabii.
E, Keza soruşturma da var adliyede.
Tabii.
Şimdi e, bir öfke mi? Öfke patlaması.
Tabii kritik soru burada önlenebilir, önlenemez mi? Yani ihmal var mı yoksa doğal bir afet mi? Bu yani yaşanan olaylar da bunun e, bir e, önlenebilir e, bir e, kaza olduğuyla ilgili geçtikçe bilgiler güçleniyor. Hatta suçlular da ben yapmadım, o yaptı tarzında e, birbirlerini suçlamaya, daha doğrusu zanlılar e, söylemeye başladılar.
Evet. Hı hı.
Bu insanlar da daha çok yani kendilerine değer verilmediği gibi, kendilerinin ihmal edildiği gibi, kendilerinin e, sadece e, böyle e, menfaatler istifade edilen kişiler gibi görüldüğüyle ilgili bir e, ikincil travmalar ortaya çıktı, çıkıyor böyle durumlarda.
Hı hı. Daha sonrasında peki kişilerde, oradaki Somalılarda ve de Türkiye genelinde nasıl bir yansıması olacak Soma krizinin?
Tabii. Şimdi şu an şu an aşağı yukarı sekiz yüz küsür yetim çocuk var kalmış orada.
Evet.
üç yüz küsür eş var burada. Yani bütün e, ve bunların yakınları var. Yani bu, bu bunlar hep birer rehabilitasyon projesi üretilmeli oraya. Yani yetim çocuklarla ilgili üretilmeli, yakınlarıyla ilgili yani geliştirilmeli. Yani o, o projeler kapsamında o travmanın daha sonraki etkilerini, çünkü travmalar bölge, e, tekrar e, çözülmemiş travma haline dönerse kişide e, e, yeniden yaşantılama ortaya çıkıyor.
Hocam şimdi e, işte bazı uzmanlar diyorlar ki işte babalarını, yakınlarını kaybeden çocuklara karşı yanlış müdahale işte travmanın tetiklenmesine neden olur. Ve ileride de çok işte giderilemeyecek çok ciddi sorunları daha da kalıcı hale getirebilir uyarısında bulunuyorlar. E, çocuklara ölümü, hatta e, topluma ölümü nasıl e, anlatmak lazım? Nasıl açıklamak lazım?
Burada yani e, yapılan e, en önemli hata yok saymak gibi. Kaçırılıyorlar çocuklar, uzaklaştırıyorlar. Bu e, çocuk için belirsizlik daha büyük bir travmadır.
Hı hı.
Belirsizlik. Orada bazı görüntüler görmüştük. Mesela anne e, mezarın başına götürmüş, çocuk mezarın başında su döküyor. Babasının tahtayı, babasının başını seviyor. Anne de hüzünlü ama olgun bir duruş var. İşte bu, böyle bir duruşta çocuk da ağlıyor ama e, bu öyle bir abartılı bir reaksiyon içerisine girmiyor. Burada e, travmanın o dört dönemini, şok dönemini, protesto, pazarlık ve kabullenme dönemini hızlı bir şekilde aşmış ve kabullenmiş travmayı. Daha sonrasıyla ilgili yani o çocuk için bir gelecek e, projeksiyonu oluşturulabilirse çocuk
Yani, yani çocuk işte baban uyuyor, uzun bir yolculuğa çıktı gibi benzetmeler o zaman sakıncalı.
tabii. Yani o, o baban uyu uzun bir yolculuğa çıktı denildiği zaman o e, gerçekçi olmayan bir yönetici. Baban e, çocuğun yaşına göre değişir burada. Okul öncesi çocuklarda söylenebilecek ölüm soyut bir kavram, onu bilmezler. Yani baban şu, e, bizden ayrıldı, e, şu gelemeyecek ama biz ona gideceğiz, ileride görüşeceğiz tarzındaki bir yaklaşım. Ölümü açıklama, ölümden sonraki hayatı açıklama ile ilgili çocuk için daha gerçekçi bir açıklama. Yani ölüm bir son bitiş tarzındaki açıklama çocuktaki travmayı e, bu sefer varoluşu sorgulamaya başlıyor ve çocuk için daha çok e, yani e, filozofların çözemediği bir konuyu çözmek durumunda kalıyor çocuk. Bu İlkokul çağı ve daha sonrası için bu soyut düşünce daha çok geliştiği için burada çocuklar anne, baba ve diğer erişkinlerin tepkilerine bakarlar genellikle.
İlkokul çağında ve daha sonrası çocuklar için, buluğ çağındakiler çocuklar için.
Onlar e, soğukkanlı, e, kabullenici ama e, hayatın devam ettiği tarzındaki tepkiler, e, onlarla ilgili görevlerini de e, yapmayla ilgili. Burada e, travmayı mumyalaştırmak zarar veriyor. Yani sanki o ilk gün o, olmuş gibi, o günkü gibi bir sene, iki sene sonra da aynı yaşatmak. Travmayı minimalize etmek gerekiyor. Küçültüp fakat yok yok etmemek. Yani bir hatırasını yaşatıp Bir, evde bir köşe oluşturup e, onun ya da işte kabrini e, ziyaret etme tarzındaki belli ritüellerle onu devam ettirilirse, minimalize ettirilerek travma devam ettirilirse çözülmüş travma haline dönüşüyor travma.
Peki hocam burada çocuk sadece kendi yakınını, babasını değil, hatta işte kendi etrafında bulunan işte arkadaşlarının babasının ölümleriyle de karşı karşıya e, kaldı oradaki çocuklar, Soma'daki çocuklar. Toplu ölümü nasıl açıklamalı çocuklara?
Tabii <clears throat> burada e, toplu ölüm bu yani çok daha zor ama birlikte geldiği için bu sadece bak bizim başımıza gelmedi.
Çok daha zor ve acı değil mi?
Bu bizim köyümüze işte otuz kişinin başına geldi. Bu işte filanca arkadaşının babası da aynı şeyi yaşadı.
Hı hı.
Yani insan hayatında her şey planlandığı gibi, öngördüğü gibi gitmiyor. Hayatta böyle yol kazaları vardır. Nasıl trafikte kazalar oluyor. Yani bu kazaların olması bundan sonra nasıl ayakta duracağımız, nasıl bunu göğüsleyeceğimiz önemli olan budur tarzında çocuk çocuk için bunlar fırsat eğitimidir.
Hı hı.
Yani acı bir acıdır, kaçınılmaz bir acıdır ama fırsat eğitimidir. Çocuğun erken olgunlaşmasına da sebep olabiliyor böyle durumdaki olaylar. Yani ergenlik dönemindeki çocuklar için özellikle erken olgunlaştırıcı etki de yapabilir. Yani sorumluluk almak gibi etkiler ortaya çıkabilir. Babanın vekili gibi olma tarzındaki yaklaşımlar ve genellikle çocuk yalnız olmadığını hissederse, yani aile, yakınlar ve eğer davranış sorunları varsa bir psikolojik yardım da alınabilir.
Hı hı.
Böyle durumlarda çocuk daha kolay aşıyor. Büyükler daha zor aşıyor travmayı.
İşte ben de büyüklere gelecektim hocam.
Evet.
Önce büyük bir acı, sonra öfke, ardından depresyon gelmemesi için büyüklere nasıl bir destek vermek lazım psikolojik?
Tabii. Tabii. Yani şimdi burada biz Üsküdar Üniversitesi bir PSİKOAKUT ekibi kurmuştuk, kurduk.
Evet hocam.
Gittiler, müdahale ettiler. Oradaki yaşanan yani kriz müdahale yapıldı. Yani çünkü böyle bir durumda diyorum iki aylık çocuğu var, eşini kaybetmiş. Yani böyle bir annenin durumunda yok, inkar ediyor, ölmedi diyor, gelecek diyor. İşte hastaneye götürülüyor, yine yapılıyor, tekrar geliyor. Bu bir yani burada kriz müdahale yapılması gerekir. Yani kriz müdahalede onun e, gerçekte birdenbire yüzleşmesine gerekmiyor. Kriz müdahalede kabullenip kabullenip onu, onu oturup bir saat iki saat dinlemek, bırakın duygularını ifade etmesine fırsat vermek gerekiyor.
Nedir hocam kriz?
Eğer duygu ifadesini yapamazsa kişi öyle durumlarda o daha büyük, ileride daha büyük bir travma oluşturuyor.
Duygu ifadesi ne demek hocam?
Yani duygu ifadesi işte ağlamasını, öfkesini, krizini, tepkisini, her şeyini ifade etsin. Hiç engellememek gerekiyor. Böyle fazla iğneyle de uyutmak da doğru değil. Ve söylesin, yani böyle durumlarda sağlam inancı olan kişiler daha dayanıklı oluyor. Yani bu böyle e, olaylarda.
E, ama yine de e, o kişinin e, yalnız olmadığını hissettirecek işte yakınlarının gelmesi, genelde şöyle bir şey var, işte üç gün yaz sonra kaybol git tarzındaki yaklaşımlar da insanlara güvensizlik ortaya çıkıyor. Yani orada yalnız bırakılmamalı.
Yalnız bırakılmamalı o zaman. Şimdi, sizin de mesela üniversiteden de ekipler gittiler, orada destek veriyorlar, başka uzmanlar da, ama onların herkesin işi var, bir şekilde geri dönecekler, işlerine devam edecekler. Oradaki insanları yalnız bırakılmaması için, yani acılarıyla e, ve bundan sonraki işte depresyona girmemeleri için, yalnız bırakmamak için ne yapmak lazım? Orada bazı merkezler kurulacak, onu biliyorum ama.
Tabii orada tabii. Tabii orada mesela Sağlık Bakanlığı, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı ve AFAD'ın güzel çalışmaları var. Yani bir ekip oluşturup işte acil tıbbi yardım gerekenler, işte arama kurtarma çalışmaları bittikten sonra tıbbi yardım gerekenlere yardım etmeye çalışılıyor.
Evet hocam.
Daha sonra bu travma sonrası stres bozukluğu ile ilgili orada bir ekip oluşturulması gerekiyor. Yani ekip oluşturup onlar orada çekirdek ekibin uzun süre kalması gerekiyor.
Onlar ne kadar zaman orada kalmalılar?
Çünkü sekiz yüz kişi etkilenenlerle birlikte sekiz yüz tane çocuk yetim.
Bir iki yıldan bahsediyorsunuz tabii en az.
Yani tabii bir iki yıl, yani genellikle altı aylık bir proje yapılır şimdi ilk başlangıçta.
Hı hı.
O altı aylık projenin sonunda işte rehabilite olanlar, yani çocuklara okulla yapılabilecek şeyler var. Ee, yani okul dışında çocukların da özel e, mesela oyun altı yaş altı çocuklarda oyun tedavileri çok işe yarar. Yani oyun şey, oyunlar içerisinde çocuk travmasının duygularını yaşar, yeniden tanımlar ve e, hayatta yoluna devam etmeye çalışır.
Hı.
Yani daha büyük çocuklar içerisinde böyle çocuğa yönelik e, bireysel terapiler gerekenleri, psikoterapi gerekenler e, ayırt edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Onun dışında en çok bu e, çocukların artık rüyalarında bile bunu görüyorlar. Yani tekrarlayan, yeniden yaşantılanma şeklinde, hatta uyumaktan korkan kişiler oluyor. Yani aynı şeyi hatta şu anda birçok e, kimse, mesela dili şişmiş insanlar var o demir e, demirleri e, e, şey yapmaktan, yani metan gazı zehirlenmesine karşı e, bazıları öyle kurtulmuş. Mesela bunlar iş sağlığı güvenliği konusunda eğitim almış kişiler var. Yani bütün bunların e, erişkinlerin de bu olayda e, böyle bir e, maden e, kazasına karşı e, çıkaracağı sonuçlar var. Yani bu, buna karşı eğitim yeterli miydi? Kriz müdahale yeterli miydi? Yani or, orayla ilgili risk analizleri yeterli oldu mu? Yani sendikalar burada oradaki yeterli güvenlik olmadan oraya e, işçi girmemeli tarzında. Yani bu e, şu anda devlet mesela kömür yasası çıkarmaya çalışıyor. Diğer taraftan e, çeşitli iş sağlığı güvenliği ile ilgili uygulamalarda daha e, ciddiye alınmaya çalışılıyor. Bu, bütün bunlar, yani burada çıkarılacak sonuçlar var. De, bunlar daha iyi şeyler yapılmasıyla ilgili. Şimdi endüstri devriminin Avrupa'da yaptığı deneme yanılmayla geldikleri bir, bir maden ocaklarında yaşanan e, Kalite standartları var. Yani Türkiye'nin de onun olmaması bir eksiklikmiş, öyle gözüküyor. Ve bundan sonra bunun düzeleceğiyle ilgili insanlarda bir güvence oluşması, bu konuda bazı adımlar atılıyor olması bütün Türkiye'deki bu maden çalışanlarını etkileyecek bu.
Kuşkusuz.
Yani şimdi evet.
Hocam şimdi e, Soma faciasını gördük ki hem sosyal medyada daha sonra birçok yerde de e, işte kişilerin gösterdiği tavırlar, davranışlar, siyasetçilerin gösterdiği tavırlar, davranışlar, açıklamalar. E, acıda bile zaman zaman buluşamıyoruz. Bunun bir e, alt metni var mıdır? Nasıl okumak lazım?
Tabii <clears throat> burada e, şimdi biz tabii doğu toplum, duygu temelli bir toplumuz. Yani özellikle bu pozitif psikoterapinin e, bir ilkesi vardır. Yani bir pozitif yani böyle hastalıkların tedavisinde bir ilaçla tedavi vermek yerine nasıl bağışıklık sistemini güçlendirip hastalığı tedavi etmek, vücudun doğal mekanizmasını, dokulara saygılı hekimlik yaklaşımı gittikçe önem kazanıyorsa psikiyatride de bunun karşılığı pozitif psikoterapi. Burada e, duygusal pozitiflik, yani düşünsel pozitiflik değil bak, duygusal pozitiflik.
Hmm.
Yani karşı tarafa duygusal olarak sen düşmanım değilsin, sen karşı taraf değilsin, yani seni anlamaya çalışıyorum diye bir duygusal pozitiflik.
Onu gösterebildik mi orada biz?
Onu gösteremedik.
Soma'da.
Yani bunu gösteremedik. Yani bunu bunu Türkiye'deki entelektüel kesim gösteremedi. Siyasetçiler dahil buna.
Hı hı.
Yani bu olayı bile kavgaya dönüştürebildik maalesef. İkincisi, ikincisi e, zihinsel esneklik. Yani bu olayda ya ben böyle düşünüyorum ama o, o nasıl düşünüyor? Acaba onun yerine e, baksam bu konuya ne düşünürüm diye zihinsel esneklikle konuya yaklaşabilmek. Üçüncüsü davranışsal kucaklayıcılık. Yani bu üçünü yani bir şekilde o kişiyi
Yani duygusal, zihinsel ve davranışsal.
ve davranışsal.
Hı hı.
Davranışsal kucaklayıcılık bunlar yani mesela yuvarlanırken bile beraber yuvarlanmak tarzında.
Hı.
Yani birlikte bir şeyleri birlikte yapabilmek, kabullenip yönlendirmek, karşımıza alıp düzeltmek. Yani genellikle bakıyorum siyasette sen dili kullanıyor. Sen söylesin, sen böylesin. Halbuki ben dili kullanımında ben böyle hissediyorum. Ben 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 benim düşüncem, benim duygularım böyle tarzında yaklaşılırsa karşı tarafta savunma duygusu uyanıyor ve her olay karşılıklı bir e, cepheleşmeye, karşılıklı bir e, futbol maçı gibi mücadeleye dönüşüyor. Halbuki futbol maçının en büyük özelliği maç bittikten sonra el sıkışılır. Bu, burada o da olmuyor. Yani bu siyasette bir e, vizyon değişikliğine ihtiyaç var. Türkiye'de çünkü ona yansıyor. Mesela e, kendi liderini böyle öfkesini yüksek görürse e, onun yanında çalışanlar da aynı şekilde davranıyor. Yani rol model e, olma gibi bir durum ortaya e, çıkıyor. Yani öfke kontrolü eğitimine ihtiyaç var burada. Yani burada A kişi veya B kişi, P kişi değil, genel olarak yani bu Her olay tartışmaya dönüşüyor. Televizyon programlarında da bakıyorsunuz hemen ses tonları yükseliyor. Yani bunu e, sinirlenmeden, bağırıp çağırmadan en e, çetrefilli konuyu bile oturup çatır çatır konuşabilmek bir beceridir. Bu beceriyi olmayan kişiler e, toplumun önüne çıkarsa toplumda şu anda e, e, biz provokasyona çok açık bir durumdayız.
Peki öfke kontrolü e, sağlamak için uzmandan yardım mı almak lazım?
Tabii.
Kişiler bunu kendisi yapamazlar mı?
Tabii gerginliğin yaygın olduğu yerde e, kışkırtmalar çok iyi sonuç veriyor. Eğer sakinlik olursa provokasyon yapmak isteyene istediği kadar yapsın sonuç vermez. Bunun için provokasyonla en iyi mücadelenin yöntemi e, gerginliği azaltmak, kontrollü gerilimi bile kaldırmak ortadan. Bu öğrenilebilir. Yani öfke yönetimi genellikle itfaiye modeli vardır mesela öfke yönetiminde. Çok basit bir model.
Nasıldır hocam?
Eğer, tabii itfaiye modelinde şöyle bir yangın çıktığı zaman ilk başlangıçta ne yapılır?
Bir öneride bulunalım burada peki. Öfkesini kontrol edemeyen.
Neden yangın çıktı diye araştırılmaz. Hı. Önce yangın söndürülür, daha sonra soğutulur. Bu geçtikten sonra sebep araştırılır ve tekrar çıkmaması için. Şimdi bir öfke olduğu zaman yak sen haklıydın ben haklıydım mücadelesine dönüşüyor. Bu yangında, yani yangının sebebini araştırmak gibidir. Daha çok yangını artırır.
Hı hı.
Yani burada yani öfke anı bir kriz anıdır. Böyle durumlarda öncelikle o kriz ateşini söndürmektir, öfke ateşini. Onun en güzel yolu da e, ilgi alanlarını, dikkati değiştirmek konuya tartışmalarda.
Hı hı.
Bu yapılabilirse öfkede, yani öfkelendiren konuyu, fikre ihtiyacımız var. Neler öfkelendiriyor bizim? Yani orada öfkelendiren olay Soma depremi değil. Böyle durumlarda yani bazı insanlar incindiği için, bazıları onuru, on, onuru incitildiği için, bazıları başka sebeplerle öfkeleniyor. Yani bu duyguları, duygular hakkında konuşamıyoruz biz toplum olarak. Duygular hakkında konuşamadığımız için e, kolaylıkla her olay tartışmaya dönüşüyor. Yani insanlar duygular hakkında konuşmayı başarabilirlerse yani öfkele, öfke bir sonuç olarak ortaya çıkmaz.
Peki son olarak kısaca, şimdi inanılmaz bir dayanışma da yaşanıyor bir yandan. Oraya gidenler var, işte birçok hem işte futbolcular gittiler, işte e, sanatçılar Soma'da, her kesimden insan o, Soma'da. E, yurt genelinde yas var, herkeste inanılmaz bir hüzün var. E, bu ikilemi nasıl açıklamak gerekir? Çok kısaca.
Tabii yani burada biz yani toplumda ciddi bir şey var. Toplum, yani biz mesela üniversiteden biliyorum. Gençler herkes dersleri bırakalım gidelim şey yapalım, ciddi bir talep var, samimiler çok. Bu toplumda bu yani bu, bu geneline baktığımız zaman yani bu ortadaki böyle kriz gibi öfke yüksekliği ne istisna olarak görmek lazım.
Kuşkusuz öyledir.
Baktığımızda toplum bundan çok etkilendi ve yardım talebi ciddi. Yani şu anda artık ziyaret, mezar ziyareti gibi yaklaşımlar yerine ortada somut adımlar atmak gerekiyor. Yani herkes kendi e, e, Kendi alanında bununla ilgili ne yapabilirim sorusunu sorsun.
Ama bunların da istismar edilmemesi lazım.
Tabii.
Çok koordineli bir şekilde yapılması lazım.
Koordine.
O yardımların o insanlara ulaşması lazım her anlamda.
Tabii. Tabii yani burada herkes bir sonuç çıkaracak. Bu bize ne öğretti diyecek. Ve bunun sonucunda da yani sözde değil özde e, böyle somut e, söz e, eyleme dönük e, e, aktivitelere ihtiyaç var.
Peki. Peki hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağ olun. Sizi yorduk buraya kadar geldiniz.
Estağfurullah.
Değerli görüşlerinizi aktardınız.
Rica ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Soma travması nasıl atlatılabilir, ne yapmak lazım sorusunu çok değerli bir isim psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan'a sorduk ve devam ediyoruz efendim.